Hastamız 100 yaşında kadın hasta. Ev içinde ayağının takılıp düşmesi sonrası sağ kalçasında ağrı olduğu için hastanemize başvurdu. Yapılan tetkikler sonrası hastamızın sağ kalçasında kırık olduğunu tespit ettik. İleri yaşta özellikle kemik erimesine bağlı olarak ortaya çıkan kalça kırıklarında amaç hastanın bir an önce ameliyat edilip ayağa kaldırıp yürütülmesidir. Hasta ameliyat edilmediği zaman yatağa bağımlı olarak kalabilir, yatak yaralı açılabilir ve daha da önemlisi Allah korusun akciğerine veya beyne pıhtı atıp hasta ölebilir. Bu yüzden biz de hastamızın ameliyat hazırlıklarını yaptık ve ivedi bir şekilde ilk 48 saat içinde ameliyatını planladık. Anestezi hekimlerimiz de anestezinin ve ameliyatın riskini azaltmak için hastamıza spinal anestezi diye adlandırdığımız bel altından uyuşturdu ve ameliyatımızı başarılı bir şekilde tamamladık. Ve ertesi gün hastamızı yürütmeye başladık. Hastamız yürüdüğü için ve şifasına vesile olduğumuz için mutluyuz.
Ben Ayfer Gökbulut. Anneannemin ilk torunuyum. Anneannem ufak bir kaza geçirdi, düştü. Kalça kemiği kırılmış dediler. Biz Yozgat Şehir Hastanesi'ne geldik. Burada ameliyat dediler kalçadan. Biz çok tedirgindik. Anneannem nasıl olur ki ameliyat olunca, ameliyattan çıkabilir mi, kalkabilir mi? Allah'a şükür Mehmet Aydemir hocamız ameliyat etti. Anneannem şükür şu anda çok iyi. Yürüyor. Ay. Teşekkür ederiz.